Merhaba arkadaşlar. Evet, Haziran ayına girmemizle beraber bu haftayı değerlendirmek için gene karşınızdayım. Hepinize merhabalar. Arkadaşlar, bugün bir Haziran Cumartesi günü ve artık Haziran ayına girdik. Pazartesi günü Ramazan bitecek. Salı günü bayram ve Salı günü şeker bayramına gireceğiz. İnşallah şeker bayramınız da çok güzel şeker tadında geçer diyorum. Yorumlarıma başlıyorum. Tabii şeker gibi yorumlar yapmaya çalışacağım ama biraz zor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Neden diye sorarsanız, Mars'ın Yengeç burcunda olması, Hades'le ve Kronos'la beraber çalışması tamamen e, yüksek e, enerji sirkülasyonunu aileler, toplum, hedefler, e, kariyer e, hedeflerinde çalıştırıyor. Yani çirkinlikler ortaya dökülecek. Çirkinliklerin ortaya dökülebileceği, çürümüşlüklerin ortaya çık- çıkabileceği. E, mesela çürümüş dişiniz varsa bu dönemlerde gidin çektirin derim. Çünkü sonrası daha arıza getirebilir. E, kemiklerle alakalı konularda gene bazı sorunlar çıkabilir. E, Mars'ın Yengeç burcunda olması, Hades'le beraber çalışması tamamen kemik ve dişle alakalı konularda e, önümüze sorunlar çıkarabilir. Dolaşım sistemleri ve kalple alakalı konularda da e, gene e, bağışıklık sistemimizdeki düşüklükler ve dengesizlikler yüzünden sorunlar yaşayabiliriz. Aman dikkat diyorum. Şekeri de fazla kaçırmayın. E, şeker e, ile alakalı konularda da çünkü bazı sorunlar olabilir arkadaşlar. Şimdi Haziran ayına girmemizle beraber bu hafta e, bir kere e, balzamik faz döneminde giriyoruz. Cumartesi pazar dedik. Balzamik faz dönemi, cumartesi e, pazar balzamik faz dönemini yaşarken Venüs'ün de Boğa burcunda olmasından dolayı ve Plüton'la aldığı üçgen açı istekleri güçlü bir şekilde e, ortaya koymaya e, ve bunu güçlü bir şekilde inat enerjisiyle ortaya koy, ortaya koymayı verir. Fakat bu e, öyle bir şey ki e, arızalı çalışan bir Venüs var, Venüs var karşımızda. Yani para e, paraydı, isteklerdi, maddi manevi tüm değerler, öz ya, öz değerlerle alakalı konularda biraz arızalı çalışan bir Venüs var karşımızda. İsteklerimizi düzgün söyleyememekten kaynaklı huzursuzluklar, yanılgılar ve küskünlükler de olabilir. Aman dikkat diyorum. Bu hafta içerisinde, bu hafta içerisinde özellikle İkizler Burcu arkadaşlarının E, aile, e, ikizler, yay, e, başak ve balık burcu arkadaşlarının e, ailevi konularında e, daha evvelden olmuş veya daha evvelden e, beklenen bazı şeyler gene ortaya çıkabilir. Ama ya, yanlış anlamalar, yanlış yargılarda veya yanlış kararlarda ortaya gene çıkabilir. Gene dikkat etmekte fayda var diyorum. Ee, Boğa burcu arkadaşları ve Akrep burcu arkadaşları için e, veya Kova veya Aslan burcu arkadaşları için maddi manevi kaynaklarla alakalı benim param senin paran, e, benim işte e, çevrem senin çevren şeklindeki durumlar ve arkadaşlıklar içerisinde e, bazı sorunlar çıkabilir. Kıskançlık sorunları özellikle e, Boğa, Aslan, e, Kova ve Akrep burcu arkadaşlarında etkinleşebilir. Bunun yanında Koç burcu, Yengeç burcu, e, Terazi ve e, Oğlak burcu arkadaşlarının ise ciddi anlamda tüm değer yargılarıyla alakalı konularda dengeleri, güvenlikle ve sorumlulukla alakalı konularda dengeleri sağlamakta gene zorlanmaları olabilir. Zıtlaşmalar içerisinde kalınabilir. Gene diyorum ki dikkat edin. Ailelerle alakalı konularda, toplumsal değerlerle alakalı konularda, e, otoriteyle alakalı konularda zıtlaşma enerjileri bu Haziran ayı içerisinde çok yoğun çalışacak arkadaşlar. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle söylemek istediğim şey, değer yargılarımızı ortaya çıkarırken, e, isteklerimizi e, ortaya çıkarmak isterken, isteklerimizi e, kendi dilimizde düzgün bir şekilde söylemek isterken kırılıp içimize çekilebiliriz. Bir anda bunlar çalışabilir. Doğru karar vermekte gene zorlanabiliriz veya e, karşı tarafın söylediğini yanlış algılayıp e, darılmalar, kırılmalar da söz konusu olabilir. Maalesef sistem açısından çok zorlayıcı bir dönem, yani Haziran ayı ve bu Haziran ayında yaşayacağımız e, pazartesi günü, pazartesi günü Yeni ay enerjisi var. Pazartesi günü yeni ay enerjisi on iki derece İkizler Burcu'nda olacak. Yani İkizler yeni ayını yaşayacağız. İkizler yeni ayını yaşarken arkadaşlar, e, yükselen Başak Burcu olduğu için İkizler yeni ayı tamamen takıntılar e, ve takıntılar dahilinde çal-, e, yapılabilecek e, yanlış sözler, e, geçmişe çok fazla takılı kalmak, bakış açısını tam anlamıyla değiştirememek yüzünden bazı şansları kaçırmak söz konusu olabilir. Gene burada da dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Söyleyeceğiniz sözlerde yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. E, çünkü bu yeni ay enerjisi dediğim gibi biraz Venüs'ten kaynaklı arızalı çalışıyor. Neden arızalı çalışıyor diye sorarsanız eğer, Venüs ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? İstekler demektir. Maddi manevi olarak istekler, sevgi ihtiyacı, aşk ihtiyacı, e, güzellik, estetik, huzur ihtiyacıdır. Ve Boğa burcunda aslında güçlü bir konumda. Fakat e, haritadaki konumu Güneş'in hemen arkasında olmasından dolayı ki dolayı e, olan konumundan dolayı biraz arka planda, arka planda isteklerin ve hedeflerin Plüton'la yaptığı üçgen açıdan dolayı biraz insanlara, insanları manipüle etme enerjisi hakim olabilir. Yani isteklerimizi karşı tarafa manipüle ederek, zorlayarak, e, insanlara böyle kötü davranarak da e, e, empoze ede, edebiliriz veya edebil, e, bize edilebilir. Bu yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. İstekler açısından, sevgi ihtiyaçları, maddi manevi kaynaklar açısından ciddi anlamda manipülasyon enerjisiyle bir e, yeni ay döngüsüne giriyoruz bu hafta içerisinde. Ve beş Haziran'da, beş Haziran günü e, Merkür de Yengeç Burcu'na geçecek. Merkür'ün Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber tamamen e, insanların söyleyeceklerini tam söyleyememekten dolayı içe kapanmaları, e, çok çabuk küsmeleri veya çok çabuk huysuzlukları da ortaya çıkacak. Çünkü e, Mars da Yengeç Burcu'nda ve Mars'ın Yengeç Burcu'nda olması daha evvel de anlatmıştım. E, zorlu bir enerjidir. Karşısında da e, Oğlak stelyumu var. E, tamamen bir yengeç stelyumu ile Oğlak stelyumu zıt burçlar birbirlerine karşı e, daha evvel yapamadıkları veya e, işte söyleyemedikleri şeyleri söylemek için çaba sarf ederken Orada e, algılarda e, sorunlar çıkabilir, yanılgılar olabilir. Bu hani tam anlaşılamamaktan dolayı üzüntüler yaşanabilir. Bu yüzden herkesin biraz e, daha ılıman şekilde hareket etmesini tavsiye ediyorum. Çok fevri davranışlar ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Haziran ayı gerçekten zor. Bu haftada Şeker Bayramı'na gireceğiz dedik. Şeker Bayramı'nı aileler içerisinde tabii ki gidilme, gitmeler gelmeler şeklinde yaşayacağız. Bazılarınız tatile gidecek. Bu süreçte inşallah e, kendi enerjinizi daha düzgün bir şekil, e, şekile sokabilirsiniz. Kendinizle kaldığınız zaman sadece karşı tarafı suçlamak yerine kendinizi de kendinize de bir ayna tutmayı ihmal etmeyin diyeceğim arkadaşlar. Çünkü suçlama enerjisi çok ciddi çalışacak. Dedikodu çok fazla olacak. Ee, ve herkes birbirine birbirinin arkasından konuşmayı da e, aktive edecek. dokuz Haziran'da dokuz Haziran'da e, Merkür, e, Venüs İkizler Burcu'na geçmiş olacak. İsteklerde bu sefer çeşitlilik başlayacak. İsteklerde çeşitlilik, yani hem güvenlik ihtiyacı, e, güvenlikle alakalı e, ihtiyaçlar daha fazla ortaya konulmak istenecek. Bu arada sorumluluklar, yükümlülükler, görevler e, ortaya çıkacak. Aile kaynaklarıyla alakalı e, geçmişten gelen sorunlar gündeme gelebilir. Ben diyerek, hani ben de falan diyerekten konuşmaya çalışabilirsiniz. Fakat zorlanabilirsiniz. Veya bunu yapmaya çalışırken yanlış anlaşılabilirsiniz. O yüzden Haziran ayı içerisinde bu hafta özellikle dokuz Haziran'a kadarki hafta biraz daha tedbirli gitmeye çalışın. Haziran ayında tedbirli gitmek gerekiyor. Zaten öbür hafta e, haftaya girdiğimiz zaman dokuz Haziran'dan sonraki haftada size yorumlar e, vereceğim. E, özellikle bu ikizler, e, ay ikizler burcunda olduğu zaman ikizler yeni ayı ile beraber e, duygular arkada kalır, mantık öne çıkar. Fakat mantık öne çıkacak ama e, mantığın öne çıkmasında e, şöyle bir şey var. E, Bakış açılarında netlik yok. Yani mantığı öne çıkarayım, söylediklerimi e, hani herkes dinlesin derken e, tam net ifade edememeler söz konusu olacak. Duygusal olarak da bu sefer herkes e, alınganlık enerjisi içerisine girebilir. Herkes birbirinden bir şey bekleyecek. Beklentiler çoğalacak arkadaşlar. Haziran ayında ben size e, tüm olarak özet söyleyebilirsem şunu söyleyebilirim. Haziran ayında beklentilerin en fazla yoğun olacağı ay. Yani bir Haziran'dan itibaren Haziran sonuna kadarki süreç evet biraz zorlu. Yani e, zorlu bir süreçten geçeceğiz. Temmuz ayı ayrı bir e, sirkülasyon taşıyor. Zaten iki Temmuz'daki güneş tutulması Yengeç Burcu'nda olacağı için ve on derecede olacak. E, buradaki e, yengeç e, sembolizmalarıyla beraber etkileşimler aile konuları, halk, aile, toplum, otorite, anne, baba, ebeveyn konuları ve e, patron, e, kariyer konuları, kariyerle alakalı değerlerimizi ortaya koymakta zorlanabiliriz. Kariyer hedeflerimiz değişebilir. Kariyer hedeflerimiz için farklı bir yol seçebiliriz. Bu seçimlerimizde şu an için e, tam bir karar e, verememek e, gibi bazı durumlar yaşasak da e, bu süreç, yani bayram haftasından sonraki süreçte daha netleşmeler olur. Ama ve lakin gene de acaba mı, acaba mı gibi e, durumlar herkeste e, aktive olur. Bu yüzden ben e, arkadaşlar hepinize diyeceğim şey şu. Bir kere e, öz değerlerinizle alakalı, değer yargılarınızla alakalı isteklerinizde biraz, biraz e, tutarlılık göstermeye çalışın. E, ve suçlamalardan uzak durun. E, öfkelerden uzak durun. Özellikle suçlamalar. Suçlamalar çok çalışacak arkadaşlar. O yüzden suçlama yapmadan evvel beklentilerinizi karşılayamayacak e, durumda olanlardan e, bir şeyler beklerseniz suçlamalar içerisine girmiş olursunuz. Bu yüzden beklentilerinizi biraz azaltın. Kendi sorumluluklarınız dahilinde e, hareketlerinizi organize edin derim. Herkes birbirinden farklı beklentiler içerisinde olacak.
Beklentileriniz ne kadar çoğalırsa kırgınlıklar ve üzüntüler de o kadar artar. Çünkü zaten geçmişten gelen bir e, sorunlar silsilesi önümüzde. Jüpiter retroda, e, Satürn retroda, Plüton retroda, e, diğer gezegenlerden hani e, orta noktalardan diyeyim, yani bilinmeyen orta noktalardan e, transneptünyen noktalar diyeceğim. Transneptünyen noktalar e, retroda, yani bu geçmiş kaynaklı e, sorunların önümüze gelmesi demek olacak. Karma ile alakalı da bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Herkes karmasını doğduğu e, an itibariyle e, başlatır ve e, önce anne karması sonra baba karmasıyla e, yaşamını devam ettirir. Daha sonra on dört on beş yaşından sonra herkes kendi karmasını kendisi yaratır. Herkesin on dört on beş yaş sonrası, yani ergenlik dönemine giren herkes e, artık kendi karmasını e, yaş itibariyle gerçekleştirir. O yüzden e, bazı kişi, bazı şeyleri suçlamadan veya ele almadan evvel kendinize de bir bakmanız gerekiyor. Burada aynalık prensibinin çok çalıştığına e, dikkat çek, e, çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın, hep zıtlık enerjisi diyoruz. Zıtlık enerjisi ne demek biliyor musunuz? Karşı karşıya kalmak ve hani karşıda kendinizi de görmekle alakalı bir durum çalışıyor demektir. Bunu e, çok önemseyin ve bunun üzerinde durarak hareket edin. Yani karşınızdaki insanları yargılamadan, suçlamadan e, veya karşınızdaki insanlara bir isteğinizi dile getirmeden evvel önce bir kendinizle e, aynalık prensibini, kendinizde aynalık prensibini kullanın. Ondan sonra karşıya isteklerinizi düzgün bir şekilde yansıtmaya çalışın. Dediğim gibi burada Venüs'ün zorlu e, bir enerjiyle e, etkileşimi var. Venüs Boğa'da çok e, güçlü çalışır. E, de Plüton'dan, Satürn'den de güç alıyor. E, ne yapıyor? E, geçmiş birikimleri, e, geçmişte hani e, yapılmayan sorumluluklarla alakalı, görevlerle alakalı konuları Venüs Boğa zararlı bir pozisyonda olduğu için aslında güçlü bir konumda, Venüs Boğa'da güçlü konumdadır ama harita içerisinde, e, zodyak haritası içerisinde e, zararlı bir durumdadır. Şu anda hani e, zarar verebilecek durumda çalışır Venüs Boğa. Parayla alakalı konularda, istekle alakalı konularda, e, ilişkilerle alakalı konularda Manipülasyon, kıskançlık, huzursuzluk çalışır. Ve e, kara ayında kovada olması tamamen kıskançlık krizlerini kadersel anlamda ortaya koya, ortaya konulacağını da bize gösterir. İçimizde patlamaya hazır, patlamaya hazır bir e, enerji ile bu kıskançlık krizlerini ortaya dökebiliriz. Dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, e, bu haftayla alakalı olarak sizlere yapacağım yorumlar bu kadar olacak. Tabii güzel şeyler yok mu? Tabii ki güzel şeyler var. E, bayram haftası olduğu için e, aileler arasında e, güzel görüşmeler, hani e, birbirlerine değer vermeler e, söz konusu olacak. Fakat burada dediğim gibi eğer aileler içerisinde görüşmelerde bile kızgınlıklar, kıskançlıklar, huzursuzluklara e, ortam yaratan kıskanç insanlar var ise aman diyorum, onlardan uzak durun. Aile içerisinde bile olsa e, gülümseyin, uzaklaşın, gülümseyin, uzaklaşın. E, çünkü dediğim gibi Venüs'ün Boğa'daki güçlü konumu, zodyak haritasındaki zararlı e, duruşu insanları e, ciddi anlamda yaralayabilir. Evet, size uyarılarım ve yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Güzel bir hafta diliyorum. Ee, Pazar akşamı e, Allah izin verirse sizlere Instagram'dan da e, bir canlı yayın yapmak istiyorum. Instagram'da konuşacağım konular e, farklı olabilir. Belki bana bir e, arkadaşım da eşlik edebilir. E, artık o, o pazar günü belli olur. Eğer beni de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan, oradan da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize güzelliklerle dolu güzel bir hafta diliyorum. Güzel bir şeker bayramı diliyorum. Ee, ve ve önünüzün açılması için arkadaş, arkadaşlar özellikle aynalık prensibinden e, uzaklaşmayın. Önce aynayı kendinize tutun diyorum arkadaşlar. Ve hiçbir şey için başkalarını suçlamayın. Önce kendinizle hesaplaşın. Çünkü zaman o dönem. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşünceye kadar hepinize sevgiler, saygılar diyorum. Kanalıma abone olma, ol, ol, olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.